desem ki Desem ki Vakitlerden bir nisan akşamıdır Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini Ormalların en kuytusunu Sende görmekteyim Senden kopardım çiçeklerin en solmazını Toprakların en bereketlisini Sende sürdüm Sende tattım yemişlerin cümlesini Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim inan, elinde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap. Ben sende yaşıyorum, sen bende hüküm sürmektesin. Bırak ben söyleyeyim güzelliğini rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Güllerden sonra bir gün şayet sesini fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşsün. Fakat yine üzülme, müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğum gün sesini gök kubbede Hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm. Seni arıyorum.